Evet. Eve geçmeden on beş dakika akşam suyu. Balon. E nasıl çıkaracağım ben şimdi? <laughs> Çok komik bir şey oldu. Buradan çıkmıyor. <laughs> Ne yapacağım lan ben bunu şimdi? Sirna takibi aldım sonunda. Kurdu bir devreye sokayım. Oh. Aha yine alamadılar. <laughs> Bak bak yine aldı. Allah'a. Aa kopardı bak. Aha yine kopardı. Çok iştahlı vuruyor ama alamıyor şu an. Evet aldık. Baraküda gibiler ya. Abi alacağım mı balığı? Ha gitti zaten. Alacağım dedim ama. Yine aldım. Aldım aldım. Oo. Gitme. Halat var orada, gitme. Halata gidiyor. Boyu da güzel ha. Vallahi güzel. Şuna bak uf. Aman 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 aman. Dur lan dur lan. Şuna bak, boru gibi ya. Vallahi neredeyse baraküda gibi. Sen aralarındaki en küçüğüsün. Hadi salayım seni de hadi.